Arkadaşlar herkese merhaba. Bu videoda size Vietnam'ı herhangi bir tur olmadan nasıl gezdiğimizi, kaç para harcadığımızı ve nelere dikkat etmeniz gerektiğini tüm detaylarıyla anlatacağım. Bu videoyu izledikten sonra herhangi bir tura asla ve asla ihtiyacınız olmayacak. Tatilinizi kendiniz planlayacak, hem daha uyguna hem de çok daha keyif alacağınız bir deneyim yaşayacaksınız. Peki gelelim detaylarımıza. Öncelikle şunu söylemek lazım. Arkadaşlar, Vietnam'a gitmek istiyorsanız ne yazık ki öncelikle bir vize almanız gerekiyor. Hızlıca internet üzerinden basit bir form dolduruyorsunuz ve o şekilde başvurabiliyorsunuz. Bir iki gün içerisinde vizenizi mail olarak size iletiyorlar. Diyelim ki vize işini hallettik. Gelelim diğer önemli hususa. Vietnam'a kaç gün ayırmak lazım arkadaşlar? Şimdi Vietnam şurada da göreceğiniz üzere uzunlamasına bir ülke ve büyük bir ülke. Dolayısıyla Vietnam içinde de uçağa binmeniz gerekiyor. Tabii eğer tüm Vietnam'ı gezmek istiyorsanız. Yani dolayısıyla Vietnam'ı tam manasıyla gezmek istiyorsanız minimum bir hafta ayırmanız lazım arkadaşlar. Peki Vietnam'da görülmesi gereken yerler nereler ve bunlara kaç gün ayırmak lazım? Gelin o detayları ve yaptığımız programı sizlere anlatayım. Şimdi biz planlamayı Vietnam'ı aşağıdan yukarıya gezecek şekilde ayarladık. Yani ilk olarak Vietnam'ın en büyük kenti de olan Ho Chi Minh City'ye uçtuk. Vietnam'ın en büyük ve hareketli şehri. Aynı zamanda Saigon olarak da biliniyor bu şehir. Biz sabah saat sıfır dokuz gibi uçaktan indik. Sonrasında işlemler vesaire derken otelimize saat on bir gibi giriş yapmış olduk. Havaalanından otele Grab kullanarak gittik arkadaşlar. Grab oldukça faydalı ve o Vietnam'da çok uyguna her yere seyahat edebiliyorsunuz. Uber'in aynısı, hatta daha da gelişmişi <laughs> diyebilirim. Asya ülkelerinde çok yaygın ve çok ucuz. Dolayısıyla ulaşım ihtiyacınızı Grab ile kolaylıkla halledebiliyorsunuz. Hatta tek başınıza seyahat ediyorsanız motor da çağırabiliyorsunuz taksi yerine. Tabii biz iki kişi olduğumuz için hep taksi çağırmak durumunda kaldık. Videonun sonunda tüm masrafları da ayrıca ekliyor olacağım ve siz de göreceksiniz ne kadar uygun olduğunu aslında bu ulaşım şeklinde. Neyse, biz otelimize vardıktan sonra biraz bekledik. Hatta oteldeki görevli odanın henüz hazır olmadığını ve saat bir buçuk gibi giriş yapabileceğimizi söyledi. Ve eğer ekstra bir ücret ve eğer ekstra bir ödeme yaparsak hazır olan odalardan birinin verebileceğini söyledi. Tabii yer mi Anadolu çocuğu bunları diyerek teklifi reddettik ve on beş dakika bekledikten sonra birdenbire resepsiyonist odamızın ne hikmetse hazır olduğunu ve hatta balkonlu olan bir upgrade odası verdiklerini söyledi. Neyse, odamıza yerleştik. Otelin, otelin adını aşağıya bırakıyorum. Biz memnun kaldık. Hem merkeze çok yakındı, hem sabah kahvaltısı vardı, hem de fiyat performanstı.
Sonra günün diğer yarısını meşhur e, Cu Chi tünellerini gezerek e, gezmeye ayırdık. Vietnam deyince herkesin aklına meşhur Vietnam-Amerika Savaşı geliyor ister istemez. Biliyorsunuz Vietnam eskiden Kuzey Vietnam ve Güney Vietnam olarak ayrılmış durumdaydı. Vietnam-Amerika Savaşı aslında Kuzey Vietnam'daki komünist güçlerle Güney Vietnam'ı destekleyen Amerika arasında yaşanan uzun ve yıpratıcı bir çatışmaydı. Amerika Birleşik Devletleri komünizmin Güneydoğu Asya'da yayılmasını durdurmak için savaşa aktif şekilde dahil oldu. Gerilla savaşının yoğun olduğu ormanlık bölgelerde A B D üstün teknolojisine rağmen etkili sonuç alamadı. Savaş büyük sivil kayıplara ve A B D içinde ciddi toplumsal muhalefete yol açtı. Ve en sonunda bin dokuz yüz yetmiş beşte Kuzey Vietnam'ın Saigon'u ele geçirmesiyle savaş son buldu ve Vietnam tek bir devlet altında birleşti. Dolayısıyla bu önemli tarihi anlara tanıklık etmek, gerilla savaşının bu bir tuzaklarını bizzat yerinde deneyimlemek için Cu Chi tünellerine gittik. Şunu söyleyeyim, buraya kendi başınıza gitmek çok masraflı ve yorucu. Merkezden iki saat uzaklıkta bir yer ve Vietnam'da araba kullanmak inanılmaz zor. Çünkü her yerde binlerce motor var ve deli gibi motor kullanıyorlar. Bu arada yaya yol vermek falan hiç öyle bir, bir beklentiniz olmasın. Karşıdan karşıya geçmek için bayağı survivor olmanız gerekiyor burada ne yazık ki. Neyse, biz de dolayısıyla Get Your Guide'dan, e, yarım günlük bir tur satın aldık. Tur inanılmaz konforlu oldu arkadaşlar, onu söyleyeyim. Sizi gelip otelinizden alıyorlar. Sonrasında toplam on kişilik bir minibüste tünellere götürüyorlar. Orada rehberlik yapıp hem bu savaşın hikayesini hem de tünellerin nasıl yapıldığını falan anlatıyorlar. Sonrasında da otelinize kadar bırakıyorlar. Ve hem de bunu çok uyguna yapıyorlar. Özetle biz çok memnun kaldık. Sizlere de tavsiye ediyorum. Bu tünelleri ve hazırladıkları bu tuzaklarını yerinde görünce ve hikayesini dinleyince gerçekten çok etkileniyorsunuz. Ayrıca çömelerek yürümekte zorlanıyor sorununuz yoksa tünellerde gezebilirsiniz de. Neyse, biz akşama kadar turu yaptıktan sonra otelimize döndük. Biraz dinlendikten sonra akşam yemeği için odamızdan ayrıldık. Yerel yemekler de yiyebilirsiniz ama sokaklarda yürürken leğenlerin içerisinde pek de hijyenik olmayan bulaşıkları vesaire gördüğünüzde bu fikrinizden vazgeçiyorsunuz arkadaşlar. Biz de daha içimize sinen bir yer aradık ve sonunda Pizza dört P diye bir yer bulduk. Onun da konumunu aşağıya bırakırım. E, buranın yirmi beş binden fazla yorumu var ve dört nokta dokuz puan almış. Yani gördüğüm en çok değerlendirme ve en çok puan alan yerlerden biri. Biz gittiğimizde sıra vardı ve randevunuz yoksa en az bir saat bekliyorsunuz, onu söyleyeyim. Yani tam olarak gideceğiniz zaman belli ise internette rezervasyonunuzu yaptırın ki zaman kaybı olmasın. E, neyse biz bekledik. Burada pizza ve burrata denedik ve çok beğendik. Hem mekan hem hijyen, e, hem de çalışanlar çok ilgili. Yani mutlaka gitmenizi öneririm ben. Burada yemek yedikten sonra meşhur, e, Bui Vien Walking Street'e gittik. Burası boydan boya bir cadde. E, sağlı sollu gece kulüpleri ve dansçılarla dolu. Hoşunuza giden bir yere oturup bir şeyler içip vakit geçirebilirsiniz. Ama dikkatli olun, çok kalabalık ve kaotik. Yani eşyalarınıza ve cüzdanınıza özellikle sahip çıkın burada lütfen.
İlk gün özeti bu şekildeydi. Cu Chi tünelleri ve sonrasında da Bui Vien Walking Street. İkinci gün sabah erkenden kalktık ve Mekong Deltası turuna katılmak için hazırlandık. Burası da merkeze, yani kaldığımız yere çok uzak. yüz elli kilometreden fazla bu arada uzak dediğim mesafe. Daha yani gerçekten uzak. E, biz yine aynı sistem tur satın aldık Get Your Guide'dan ve o şekilde gittik. Buraya git gel zaten altı saat falan sürüyor. Orada da delta turu yapıyorsunuz sandallarla. Güzel bir deneyim. Biraz yorucu ama. Sonrasında bu deltaya çok yakın e, Chai Rang Floating Market var. Biz oraya da gitmek istedik ama oranın kapalı olduğunu söylediler turdaki arkadaşlar. Ama yerseniz. Yani biz turda satın aldığımız için çok da bir yere kıpırdayamadık ve tura uymak durumunda kaldık. Özetle biz oraya gidemedik ama yani siz gitmeden bir bakarsınız açık mı yoksa kapalı mı diye. Sonrasında akşam otelimize geldik ve dinlenmeyi tercih ettik biz. Yani bir buçuk gün gayet yeterli oluyor Ho Chi Minh City için. Ertesi gün sabaha kalkarak Hoi An'a uçmak için havaalanına gittik. Yaklaşık iki saatlik bir iç uçuşuyla Hoi An'a vardık ve otelimize gidişimiz saat on beşi buldu. Yine havaalanından Grab çağırarak otele vardık. Kaldığımız otel merkeze çok yakındı ve iyi bir oteldi. Onun da adresini açıklamaya bırakıyorum. Hoi An, Vietnam'ın en büyüleyici şehirlerinden biri olup özellikle gece ışıklarıyla ünlü lantern yani fener sokaklarıyla e, masalsı bir atmosfere sahip. UNESCO Dünya Mirası listesinde olan bir yer. Biz otele yerleştikten sonra hiç vakit kaybetmeden e, Bai Mao Coconut Forest'ı görmek için yola çıktık. E, bu bahsettiğim Bai Mao Coconut Forest, Hoi An yakınlarında bulunan ve Hindistan cevizi ormanı olarak da bilinen su kanallarıyla çevrili tropik bir ekosistem aslında. Burada yuvarlak bambu teknelerle yapılan turlara katılıyorsunuz. Tekneler döndürülerek yapılan şovlar en popüler etkinliklerinden. E, burası için herhangi bir tur, tur satın almadık. Zaten kaldığımız otele de çok yakındı. Dolayısıyla Grab çağırdık. Buraya vardığınızda hemen size kanal turu satmak için geliyorlar. Aman dikkat. Pazarlık gücünüzü kullanmayı unutmayın arkadaşlar. Ve Booking ve Get Your Guide'ı söylediğinizde direkt zaten kendileri de o fiyata düşüyorlar. Burada yaptığımız tur eğlenceliydi. E, hatta biraz bahşiş verirseniz şu meşhur tekne döndürme şovunu da yapabilirsiniz. Burada, buradaki tur maksimum bir saat falan sürüyor. Sonrasında antik şehir merkezine giderek orada vakit geçirdik. Akşam burası gerçekten çok büyüleyici bir yer haline geliyor. Nehrin üstünde yüzlerce sandal, yüzlerce fener yakılarak çok etkileyici bir atmosfer oluşuyor. İsterseniz tur satın alabilirsiniz ama bence tur satın almak yerine kanalın kenarlarında bu manzarayı izlemek çok çok daha iyi bir deneyim. Dolayısıyla biz akşam bu bölgede takıldık özetle. Ertesi gün sabah Golden Bridge ziyareti için erkenden kalktık. Ba Na Hills'i Vietnam'ın en ikonik turistik noktaları, noktası haline getirmiştir. Buraya da tur satın alarak gitmenizi öneriyorum. Çok rahat edersiniz ve çok daha az para harcarsınız. Tur zaten sizi oraya götürdükten sonra belli bir saat sonra buluşma yerinde bekliyor ve herkes serbest olarak takılıyor burada. Biz de akşama kadar burada vakit geçirdikten ve ikonik fotoğraflarımızı çekildikten sonra akşam turla otelimize döndük. Sonrasında bir şeyler yemek için tarihi şehir merkezine yürüyerek indik.
Burada size bir yer önereceğim ve deniz mahsulü seviyorsanız bana teşekkür edeceksiniz. Hayatımda yediğim en uygun ve en bol deniz mahsullü makarnayı burada yedim. Aşırı da lezzetliydi. Hatta makarnadan çok deniz mahsulü vardı içinde. Biz de tesadüfen girdik ve tesadüfen keşfetmiş olduk. Konumu açıklamaya bıraktım, oradan alabilirsiniz. Ertesi gün başkent Hanoi'ye gitmek için Da Nang Havalimanı'na gittik. Yaklaşık bir buçuk saatlik bir uçuşla Hanoi'ye varıyorsunuz. Sonrasında o gün akşama kadar Hanoi merkezde vakit geçirdik. Sokaklarda dolaştık, yerel restoranlarda bir şeyler içtik. Unutmadan söyleyeyim, mutlaka ama mutlaka egg coffee yani yumurtalı kahve içmeyi unutmayın. Zaten Vietnam'ın en meşhur içeceği. Her yerde göreceksiniz. Ertesi gün kalktık, sabah kalktık ve en meşhur noktalarından bir tanesi olan Train Street'e gittik. Bu Train Street, Hanoi'de tren raylarının evlerin ve kafelerin arasından sadece birkaç mesafe, birkaç santimetre mesafeyle geçtiği dar bir sokak. Tren saatlerinde insanlar ve kafe sahipleri hızla içeriye çekiliyorlar. Ardından dev bir tren neredeyse kapı diplerinden geçerek benzersiz bir adrenalin anı yaratıyor. Burası hem fotoğraf hem de deneyim açısından şehirdeki en ikonik ve en ilginç duraklardan biri haline gelmiştir. Ayrıca tren gün içinde yalnızca üç dört defa geçiyor bu rotadan ve bu saatlerde orada çalışanlar dışında kimse bilmiyor. Yani gittiğinizde eğer şanslıysanız çok beklemeden tren geçiş saatini yakalayabilirsiniz. Yok eğer o kadar şanslı değilseniz epeyce beklemeniz gerekecek. Buradan sonra da Hoan Kiem Gölü'nü görmenizi tavsiye ederim. Şehrin tam ortasında keyifli vakit geçirebileceğiniz bir yer. Akşam da meşhur Beer Street'i mutlaka görmelisiniz. Beer Street Bodrum'daki Barlar Sokağı gibi düşünün ama Vietnam versiyonu. Yani ona göre tabii dikkatli olmakta fayda var ve birazcık da tabii daha çılgın. E, ikinci günümüzde bu şekilde geçirdikten sonra ertesi sabah kalktık e, ve en çok merak ettiğimiz ve heyecanlandığımız yer olan e, Halong Bay için yolculuğumuza başladık. Halong Bay binlerce yıl boyunca erozyonla şekillenmiş yaklaşık iki bin kireç taşı ada ve kayalığından oluşan dev bir doğa harikası arkadaşlar. Sisli sabahlarda ortaya çıkan manzara hem mistik hem de masalsı bir atmosfer yaratır ve dünyanın yedi doğa harikasından bir tanesi olarak kabul edilmiştir. UNESCO Dünya Mirası listesinde yer almasının sebebi bölgenin jeolojik olarak tam üç yüz elli milyon yıllık bir geçmiş olmasıdır. Koyun içinde gizli göller, mağaralar ve su kanalları bulunur. Bu nedenle tekneyle her dönüşte tamamen farklı bir panorama ortaya çıkar. Halong Bay'ın büyüsünü hissetmenin en iyi yolu ise geceyi mutlaka ama mutlaka koyda geçirmektir. Çünkü gün batımı ve zifiri karanlıkta parlayan sessizlik bambaşka bir deneyim sunar arkadaşlar. Dolayısıyla biz de Halong Bay için otelimizden tur satın aldık. Bu arada zaten gezerken her yerde tur satan dükkanlar vesaire var. Girip fiyat alabilirsiniz ve tur fiyatları da kalitesine ve hizmetine göre çok fazla değişkenlik gösteriyor. Kaç yıldızlı bir tekne olduğu, konaklamalı mı yoksa günübirlik mi olduğu, kamerasında balkonu var mı yok mu detayına kadar her opsiyon mevcut.
Önereceğim tek bir şey varsa o da şu olur. Mutlaka bir gece kalmalı bir tur alın ve odanızı da balkonlu tercih edin. Gerçekten anlatılamayacak kadar güzel bir deneyim. Neden günübirlik turu önermiyorum? Çünkü zaten buraya gitmek, yani Hanoi'den Halong Bay'a gitmek üç buçuk saat sürüyor. E gitmesi gelmesi zaten yedi saat yol. E oraya gittin, e bota binişin, botun kalkışı vesaire derken sana maksimum iki ya da üç saat kalıyor vakit. O yol yorgunluğuyla zaten oranın keyfini de iki üç saatte almanız mümkün değil. Dolayısıyla biz otelden bir gece kalmalı bir tur satın aldık. Bu seyahatin en pahalı kalemi bu oldu. Ama şimdi düşünüyorum da yine, yine olsa yine verirdim aynı parayı. Çünkü her saniyesi gerçekten değerdi ve çok da güzeldi. Tur sizi sabah otelden alıyor ve botunuza kadar götürüyor. Sonrasında geminize binip odanıza yerleşiyorsunuz ve ertesi güne kadar oradasınız. Sonrası ise full deneyim ve unutulmaz anlar. İsterseniz kano turu yapıp Halong Bay'ın içlerine kadar girebilir, isterseniz de yüzebilirsiniz. Gece bu koyda kalmak zaten başlı başına, başlı başına müthiş bir deneyimdi. Ayrıca geminiz siz yemek yerken ya da gece uyurken sürekli hareket ederek Halong Bay'ın başka bölgelerine gidiyor. Yani sabit bir yerde sürekli kalmıyor. Ve tekrar tavsiye ederek bitiriyorum bu kısmı. Mutlaka kalmalı gidin bu doğa harikasına arkadaşlar. Ee, biz o geceyi Halong Bay'da gemide geçirdikten sonra ertesi gün oradan direkt Hanoi Havalimanı'na gelerek seyahatimizi bitirdik. Şunu da belirteyim. Turu satın alırken bu detayları konuşup el sıkışmanız lazım. Yani Halong Bay'dan sonra bizi havalimanına bırakmalarını biz baştan anlaşmıştık. Otelde tur aldığımız kişilerle. Dolayısıyla onlar da planlamalarını buna göre yaptılar ve burada da hiçbir sorun yaşamadık. Evet dostlar, Vietnam seyahatimiz ve planlamamız bu şekildeydi. Toplamda sekiz günlük bir seyahat oldu. sekiz gün dokuz gece. E, tabii şimdi gelelim bu seyahatte toplamda ne kadar para harcadığımıza. E, yine dolar olarak vereceğim çünkü bu videoyu ne zaman izleyeceğinizi bilmiyorum. Ama doların, aynı doları harcayacağınızı düşünebilirsiniz. Biz bu seyahatte uçak bileti hariç totalde her şey dahil işte ekranda gördüğünüz tutarı harcadık. Ki bunun içine tüm turlar, yemeşi, yemekler, ulaşım vesaire dahil. Siz de buna göre pahalı mı yoksa ucuz mu kendi kıyaslamanızı yapabilirsiniz. Umarım bu video Vietnam'a gidecekler için faydalı olur ve sizlerin işini kolaylaştırır. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmazsanız da sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.